İkinci partta da şu var. Fiziğin yardımcı alt dalları. Neler var? Fiziğin yardımcı alt dalları. Arkadaşlar bunların neler var? Öncelik fiziğin dilini oluşturacak şey matematiktir. Matematik olmazsa hesaplamalar, aritmetik, oran, orantı ve neler var arkadaşlar? Formüllerimiz var. Formüller bizim için önemli. Bundan kaynaklı kullanıyoruz. Ve burada geometrik optiğin içerisinde bulunan bir takım olaylar var. Yansıma ve kırılmada bunları ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Yansıma ve kırılmalarda. Ve özellikle arkadaşlar farklı bir açıdan yaklaşacağım. Yani Türkçeyi söylediğim zaman Türkçe olayı bizim için nedir? Önemlidir. Çünkü dilimizle, eğer dilimize hakim olmazsak bir bilim dalını öğrenemeyiz. Öğrenemediğim zaman sıkıntı olur. Özellikle de tarihi ne var arkadaşlar? Bilim tarihi var. Bilim tarihi bizim için önemli ve bilim tarihi içerisinde fizik dallara ayrılıyor. Ne diyor mesela? İşte geçmişimizde Newton'u bilmezsek, Einstein'ın yaptıklarını bilmezsek, De Broglie'nin, Max Planck'ın, Newton'un hatta Gauss'un teoremleri anlatılırken bilim tarihimiz bizler için önemli ve ışık tutan bir olay. Sonra kimya arkadaşlar. Kimyada bizim için ortak konu nedir? Atomdur arkadaşlar. Atomdur. Ve bir takım, demin ne dedim? Silisyum ve germanyumdan bahsettim geçen dersimizde. Hani ne diyoruz? Hem silisyumun hem germanyumun bu yapının içerisinde kullanımı var. Ve ne diyorum mesela? Arkeoloji. Bu da bizim dalımızın içinde var mı? Var. E ne yapıyoruz? Bu kazılar içerisinde bir takım işte basit makineler bulunmuş, tahterevalli tarz şeyler bulunmuş ve o dönemde makaralar vesaireler yavaş yavaş gelişerek ilerlemiş arkadaşlar. Bunları söyleyebilirsiniz. Fiziğin alt dallarında ve yardımcı alt dallarında bunlar var. Ve bunların alt dalları, bunlar kendi içinde de alt dallarına ayrılıyor. Ve felsefede arkadaşlar ne var? Bize yardımcı olmaz. Çünkü farklı düşünce yapıları içerisinde bulunuyor ve felsefenin özellikle alt dalı yok arkadaşlar. Bundan kaynaklı sıkıntılara sahip olabiliyoruz. Ekstradan, ekstradan şunları söyleyeyim. Bizim için ne var arkadaşlar? Şu. Temel büyüklükler, türetilmiş büyüklükler Bunların içerisinde vektörel ve skaler büyüklükler var. Şunda arkadaşlar neydi? Yön tanımlı. Şunda yön tanımsız. Değil mi? Bu şekilde bunları alıyoruz. Temel ve türetilmişte ne var arkadaşlar? Tek başına bir şey ifade ediyor. Neymiş? Tek başına bir şey ifade ediyor. Tek başına bir nicelik ifadesi var. Bunda ne yapıyor? İki veya daha fazla. Daha fazladır arkadaşlar. Büyüklükten oluşuyor arkadaşlar. Bunları söylemeye çalışalım. Özellikle neyimiz var? Bizim elimizde şu kağıdın şu tarafından bakalım. Diyorum ki o zaman temel büyüklüklerin içinde ne var? Temel büyüklükler. Demeye çalışacağım olay şu. Tek tek bakalım. Şimdi kısa muz falan diyorlar da ben oraya hiç girmeyeceğim. Hiç benim için gerek yok. Bunları tek tek oluşturalım. Ne var? Madde miktarı. Bu neydi arkadaşlar? Moldü. Ölçüm cihazı olabilir mi? Hayır. Niye? Bunu zaten atomik kütle, kendi kütlesi bölü atomik kütlesi bize mol sayısını veriyor. Bunun dolayısıyla o zaman bir ölçüm cihazı var mı? Yok. Diğerine bakalım. Benim için madde miktarından çok uzunluk da işin içerisinde. Uzunluk ne arkadaşlar? S I birim sisteminde, S I unit sistem dedikleri bir şey var. Bu da metre olarak geçiyor. Yani ulusal birimde metre. Ne var bunların içinde? Cetvel, mezura, kumpas. Kumpas da arkadaşlar araştırdığınız zaman şöyle bir cetvelimizi bir şey. Ucunda da şöyle bir keskin iki tane şey var. Bu iç yarıçap, dış yarıçap ve kalınlık ölçebilir. Bunlardan bahsedebilirsiniz. Cetvel, mezura, kumpas. Şerit metre falan da var arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Ne diyelim? Zaman diyelim. Zamanın içerisinde saniye birimi önemli. Saniye, dakika, yıl vesaire var. Şununla karıştırmayın. Işık yılı birimimiz değildir. Bu mesafedir arkadaşlar. Bir ışığın belli bir süre içerisinde yapmış olduğu mesafedir. Haberiniz olsun. Bu da en fazla neyle ölçülüyor? Kronometreyle. Tamam mı? Şu saniyenin şu birim tanımında verelim. Silisyumun birim titreşimine verilen addır. Silisyumun nesi? Birim titreşimi. Tamam mı arkadaşlar? Silisyum saniye. Silisyum saniye. S ve I. Bunları bir iyi bilelim.
Kronometre bu olayı sağlar arkadaşlar. En önemli tanımlardan bir tanesi kütledir. Kütle değişmeyen madde miktarı olarak verilir. Eylemsiz referans çerçevesinde. Bunu unutmayın. Eylemsiz referans çerçevesinde diyeceğiz. Ayrıca kütlemiz birim için nedir arkadaşlar? Değişmeyen madde miktarı birimi kilogram. Gram, ton, kental vesaire bunlar da var. Ama neyle ölçülüyor? Eşit kollu terazi. Ama ne ihtimalle kalmasın ama S I birim sisteminde kilogram olarak geçiyor. Gelelim arkadaşlar ışık şiddetine. Işığın yapısı bizler için önemli. En temel büyüklüğü ışık şiddetidir. En altta görülebilen şey ışığın şiddeti. Bu da kandela ya da buna mum diyebilirsiniz. Neyle ölçülüyor arkadaşlar? Ufak bir fotometre. Eski sistem ve yeni sistemde fotometreler var arkadaşlar. Bunları bu şekilde bilebilirsiniz. Sıcaklığımız var. Sıcaklık yani enerji değişimine sebep olan etki diyebilirsiniz. Basit bir şekilde bu şekilde söyleyebilirsiniz. Birimi Kelvin S I sisteminde ve bunlarla hesaplama yapılıyor arkadaşlar. Bunların dışarısında hesaplama yapılırsa siz bunlara yanlış diyeceksiniz. Ve bunu ölçen cihaz nedir? Termometredir arkadaşlar. Haberiniz olsun. E hocam diğerlerinin niye ölçüm cihazı var? Şöyle bir şey, türetilmiş büyüklüklerde ölçüm cihazıyla ölçülebilir. Sakın onu karıştırmayın. Haberiniz olsun. Ne yaptık? Akım şiddeti. Akım şiddetinde de birim amperdir arkadaşlar. Amper bize çok şey yol açacak. Buraya bir ünlem atayım. Burası nedir? Adı üstünde neyle ölçülecek? Ampermetre ile ölçülecek. Bunlar arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Yine işte alışkanlık. Kısa muz. Gördünüz mü arkadaşlar? Kısa muza falan da girmeye gerek yok. Bunları madde miktarları. Madde miktarı olarak mol veriliyor. Bu kimyasal bir gösterim. Ama bize değişmeyen madde miktarları dedik. Bunu da karıştırmayın. Kütle bizim için. Hani kütleler oranı, kütle bölü atomik kütle madde miktarını verirken burada değişmeyen madde miktarı olarak kütleyi verdik. Yani bu açıdan bunları karıştırmayın. Bunların ikisi farklı şeyler. Buradan bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Burada ilerleyen vakitlerde vektörel ve skaler büyüklükler anlatılacaktır. Teşekkürler. İyi günler diliyorum. Tekrar selamlar arkadaşlar. Şu şekilde bir dersin üçüncü partını yapıyorum. Burada da şu. Vektörel ve skaler büyüklükler. Vektörel büyüklük ne demekti? Vektörel büyüklük benim için yönü tanımlı, ve doğrultusu tanımlı büyüklüklerde yön ve doğrultusu tamamsa işlem tamamdır. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Biraz yaklaşalım şöyle. Hı, yaklaştık. Yön doğru, yön tanımlı, doğrultusu tanımlı. Ne diyorum? Bunları yaptık. Bunlara örnek olarak ne verebiliriz? Mesela bir manyetik alan. Yani ne yapıyor? Akım böyle geçerken etrafına dolaşıyor mesela. Bunu söyleyebiliriz. Elektrik alanı. Bu ne yapıyor? Artı bir arkadaşımız var eksiye doğru. Ne yapar? Yani bunu hayatla da ilişkilendirebilirsiniz. Artı arkadaş sizi gönderir. Yani gaza verir, siz ilerlersiniz. O hayatta olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Bu elektrik alanı da içerisinde gerçekleşebilir. Ama bunu yani aklınıza gelsin diye söylüyorum. Yani tersini düşünmeyin. Neyse, konumum var. Bir cismin bulunduğu yer olarak verilir. Bir cismin bulunduğu yeri kısa vadede gösterilmek için en kısa mesafede konum verilebilir. Ne yaptı? Bu doğrultusu yönü belli ve işaretli doğru parçası. Yer değiştirme dedik. İki nokta arası minimum mesafe. Bu neydi? Minimum mesafe diye söylüyorum. Aklınıza bu şekilde kalsın. Ayrıca ne var? Bunları verdik. İvme tanımı. İvmenin iki tane tanımı var arkadaşlar. İlerleyen zamanda söyleyeceğiz. Ama temel tanım şu. Birim zamandaki hız değişimi olarak söyleniyor. İvme var. Hız var. Hatta ortalama hız var. Bu şekilde söyleyebiliyorsunuz. Bu tamam mı? Tamam hocam diyenleri duyuyor gibiyim. Şöyle geriye doğru çektik. Buradan skaler büyüklüklere geçelim. Burada yön ve doğrultu tanımsız. Tamam mı gençler? Yön ve doğrultu tanımsız arkadaşlar. Buna göre söylüyoruz. Ve bunların örneklerinden ve genelde arkadaşlar, genelde değil, şunlarda türetilmiş büyüklükler olabilir. Ama burada genelde burada türetilmiş temel büyüklükler var. Burada bir türetilmiş e, genelde temel büyüklüklerin hepsi skaler. Bir. Hani buraya temel büyüklüklerin hepsini yazabilir miyiz hocam? Her türlü yazabilirsiniz. Kütle, sıcaklık, İşte ısı ama temel değil. Dikkat edin. Sonra uzunluk. Hani şuna dikkat edin. Uzunluk eğer bir mesafe ve bir sayı belirtiyorsa ona skaler büyüklük diyeceksiniz. Ama bir yer değişimi belirtiyorsa kısa bir yön, kısa bir yoldan yönü belirtiyorsa bu nedir? Vektörel büyüklük diyebilirsiniz. Ayrıca ışık şiddeti gibi kavramlar da bizim için nedir? Skaler büyüklüğü bu şekilde söyleyebilirsiniz. Neyse, enerji. Başka neyi söyleyebilirsiniz? Voltaj. Değil mi? Özellikle ve özellikle akım şiddeti arkadaşlar. Bu önemli. Akım şiddeti verirken ne yapıyor arkadaşlar? Şu şekilde bir sanki ya hocam bunun yönü yok mu? Bunun yönü o enerjinin akışı ve elektronun zıttına hareketi, onun spin hareketi geriye doğru gösterilebilir. Ama bu enerjinin akışından kaynaklı böyle gösteriliyor. Ondan da haberiniz olsun arkadaşlar. Bu da dört dakika yirmi saniye vesaire bir şekilde sürdü. Buradan olayı bitirmeye çalışalım. Ve önemli olan taraf bilimsel işlem basamakları. Bu genelde anlatılmıyor veya anlatılabiliyor. Bunları diğer partta vereceğim arkadaşlar. Bu partı da bitirdik. Diğer partta görüşmek üzere. Evet, geldik arkadaşlar partın sonuna. Partın sonunda şöyle bir şey söyleyeyim. Bilimsel işlem basamakları ve bilim merkezleri var arkadaşlar. Bilim merkezleri bizim için önemli ve bilimsel işlem basamakları bizim için önemli. Benim elimde bir problem var. Benim elimdeki bu problemi nasıl çözmem gerekiyor? Yani su sıfır santigratta donar diye. E bunun için ben ne yapmalıyım arkadaşlar? Farklı yerlere gidip suyun sıfır derecede git donduğunu görmem gerekiyor. E bunun için ne yaparım? Deney ve gözlem yaparım. Bunların ikisi önemli. Deney ve gözlem yaptım. Deney ve gözlemlerin üzerine verilerimi topladım arkadaşlar bir güzel. Yani mesela dağda kaç derecede donuyor ya da bir deniz seviyesine kadar da donuyor. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bunları toparladım. Bunlar küçük küçük ne yaptı arkadaşlar? Bilimsel bilgiler haline geldi. Bu bilimsel bilgileri birleştirdiğimiz zaman bizim için ne yapıyor? Kesinleşmeye başlıyor. Kesinleşmeye başladığı sürece biz bunu ne diyebiliyoruz? Teoriler hakkında gelebiliyor. Ama önemli olan taraf teori yasaya dönüşür mü? Bu önemli bir tartışma konusudur. Ne yapıyor? Teoriler arkadaşlar yasaya dönüşmez.
Diyoruz. Bunlar bizim için önemli bir tarafı. Teori yasaya dönüşmez arkadaşlar. Ne diyorum? Mesela Newton'un hareket yasaları hocam. Bu niye dönüşmüyor? Ya da Gauss yasası. Bunlar niye var? Orada belli bir tarafa kadar kurallar geçerli. Kurallar geçerli oldukça zaten yasa haline dönüşüyor. Belli bir tarafa kadar ne yapacaktır? Devam edecektir. Burada Newton'umuz, Gauss'umuz, yani Ampere yasası. Bunlar bizim için nedir? Birer yasadır. Niye yasa? Niye yasa? Bunlar içerisinde kesinlikler var. Şuna mesela dedi F eşittir M A. G Ampere ne dedi? V eşittir I çarpı R. Yani Kirchhoff'un teoremleriyle birlikte birleştirdi. Gauss neydi mesela? Phi eşittir B çarpı A. Hatta burada kapalı eğrilerle söyleyip bir şeyler atabilir. Yani buradan gidebilir mesela. Yani Q bölü epsilon sıfır eşittir falan diye giden denklemleri var. Bunlar belli bir yere kadar kapsamı açık ve yasa haline getirilmiş çünkü kesin bilgilerdir. Ondan dolayı artık yasalaşmıştır. Ama ne yapıyor? Teoriler yanlışlanabilir. Ama yasalar kendi kapsamı içerisinde yanlışlanamaz arkadaşlar. Bundan kaynaklı da ne yapıyor? Yasaya dönüşemez şeklinde söylüyoruz. Bilim merkezlerine geçelim. Bilim merkezlerinde arkadaşlar Türkiye'de TÜBİTAK, Aselsan, TAEK var. Havelsan, bunlar da bizim için yeterli olabilir. TÜBİTAK bilim alakalı bilim araç gereçleri ve bilim, optik, ses, akustik bunlarla alakalı bütün tarafları inceleyen bir yer. Bunlar genelde Ankara'da arkadaşlar. Aselsan mesela en önemli tarafı yazılım. Havelsan yani savaş sanayisiyle alakalı uğraşıyor. Savaş sanayisiyle alakalı uğraşıyor. Aselsan da genelde yazılımla alakalı. Ve işte nedir? Savaş yazılımları burada da havayla Mesela ne yapıyor? Ee, savaş sistemlerimiz, hava sistemlerinde Aselsan'da savaş yazılımları yapılabiliyor. T A E K nedir? Atom Enerji Kurumu'dur arkadaşlar. Kurumudur arkadaşlar. Ekstra bilgi olduğu zaman ben size buradan vereceğim. Hani genelde bunlar var. Özellikle ne var arkadaşlar? Bir de dünyadaki CERN, NASA ve E S A var. CERN bir nevi T A E K'e benzetebilirsiniz. Bu da Avrupa. Avrupa'da ne var? Avrupa Atom Altı bakıyor. NASA uzay araştırmaları, dünyada uzay araştırmaları, E S A Avrupa'daki uzay araştırmaları ve hesaplamaları. Bunlara bakıyor. Mars'ın yüzeyinde su var mı? Ha falan gibi şeylere bakıyor arkadaşlar. Bu şekilde bilgileri vermiş olayım. Bunlarla ilgili sorular da paylaşacağım. Soruları da çözeceğim. Bunlarla da alakalı short videolarıma bakabilirsiniz. Bu da son partım olsun arkadaşlar. Fizik bilimine giriş bitmiştir. Kendinize çok dikkat edin. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı ve ekstra bildirimleri açmayı da unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, fizik bilimine girişle alakalı on beş tane soru çözeceğim. Bunları takip alın arkadaşlar. Hangileri S I birim sistemine göre yazılmıştır diye bir şey soruyor arkadaşlar. Şuna saniye diyeceğiz. Buna Kelvin diyeceğiz. Buna metre diyeceğiz. Saniye, Kelvin, metre nerede arkadaşlar? Bursa seçeneğinde var. Bunu geçtik. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi hemen şuraya bir bakalım. Deney, gözlem, akıl yürütme iki bin on sekiz T Y T sorusu. Üçü birden var değil mi arkadaşlar? Deney olmasa, gözlem olmasa, akıl yürütme olmasa biz ne yapamayız? Bilimsel bilgiye ulaşamayız şeklinde söyleyebiliriz. Geldik şuraya iki bin on üç Y G S sorusu arkadaşlar. Bakıyoruz. Bağımlı değişken cismin yere düşmesi ise arkadaşlar, biz orada yere düşme süresi veya buna benzer bir şeyle bakmayacak mıyım? Bakacağım. Hava sürtünmesiyle alakalı yere düşme süreleri hakkında konuşmuş. Sabit tutan değişkenler. Yüzey alanından falan bahsetmemiş mi? Tamam. Cismin kütlesiyle alakalı herhangi bir şey söylemiş mi? Bağımsız değişken şeklinde. Hani bağımlı değişken yere düşmesi ve buna göre sabit tutan değişken yüzey alanıdır. Demek ki yüzey alanı değiştirerek değil de kütle artarsa ne olacağını istiyor arkadaşlar. Bu da gitti. Gel, gel gelelim diğerine. iki bin yirmi bir Bunlar da şöyle bir olaya da gitmeyin arkadaşlar. Hepsi bir, iki, üç deyip aman aman sakın. Günlük hayatta karşılaşabilecek yağmur damlasının küresel şeklini alma eğilimi, bazı böceklerin suyun yüzeyinde rahatça yürüyebilmeleri, bir yüzeyle pipetle bırakılan sıvı cinsinin damlalarının farklı şekiller alması. Yani ama arkadaşlar hani burada şeyi veriyor. Üçü birden aynı tanımı verebiliyor. Ama her birinde arkadaşlar bir, iki, üç diye kesinlikle yapmayın. Artık Ö S Y M onu da biliyor ve ona göre bir seçenek sirkülasyonu yapabiliyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Geldik buraya arkadaşlar. Bu da yine temel sorunlarımızdan bir tanesi. Hangisi türetilmiş büyüklük içindir? Yani burada türetilmiş büyüklük arayacağız. Hani ne söyleyelim? Dedim ya, temel büyüklüğün de ölçüm cihazı olabilir, türetilmişin de ölçüm cihazı olabilir. Bu nedir? Kütle. Bu nedir? Uzunluk. Bu nedir? Newton yani kuvvet. Bu nedir? Amper yani akım. E bu nedir? E, sıcaklık. Isı demeyin ha. Dikkat edelim arkadaşlar. Nedir? Aralarında sadece hangisi C seçeneği dinamometre şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. Geldik sonra. Gelemiyorum. Ha geldim. Geldik arkadaşlar. Şöyle bir durum. Şimdi yargılanan hangileri doğrudur? Kütle birimi kilogram. Tamam. M ile gösterilir. Tamam. Temel büyüklüktür. Tamam. Vektörel büyüklüktür. Ee, dinamometre ile ölçülür. O Newton'du. Kuvvet ölçülüyordu diyebilirsiniz. Seçenekler olmadığı için bir, iki, üç diye belirtip geçelim. Hop. Şimdi karalama noktasına geliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey. Enerjinin madde için nasıl yayıldığını, nasıl iletildiğini inceleyen bilim dalı. E ne yapar? Enerji ısı değil miydi arkadaşlar? Isı nasıl hareket ediyordu? Termodinamiğe göre hareket ediyordu. Ne diyoruz? Bursa. Geçtik. Fiziğin uğraş alanı ilgili olarak. Burada tatlı bir soru olabilir. Maddenin çevre olarak etkileşimini inceler. Canlıların hayatsal fonksiyonlarını, yani biraz biyolojiyi andırıyor. Işık ve ışık olaylarını inceler. Optik. Ne yaptı arkadaşlar? bir üç. Devam edelim. Geldik buraya. Hangileri S I yani ulusal birim sisteminde ortaya çıkıyor? Bu gitti. iki var arkadaşlar. Celsius yok. Ton yok. Amper var. Litre yok. Yani sadece iki tanesi diyebilirsiniz. Saniye ve amper.
Geldik buraya arkadaşlar. Burada ne diyor? Kaç tane skaler büyüklüktür diyor. Dikkat edin. Alınan yoldan bahsetmiştim. Kütleden bahsetmiştim. Temel büyüklük olduğu için. İvmeye geçtik. İvme vektörel. Zamana baktık. Okey. Yani temel büyüklüğünün de içinde sıcaklık okey dedik. bir, iki, üç, dört. dört tane var arkadaşlar. Devam edelim. Sorular bitmiyordu. Bakalım. Kuvvet ve hareketle ilgili bunları inceleyen fiziğin alt dalı neydi? Mekanik demiştik arkadaşlar. Bir ötekine geçelim. Şimdi buradan doğruları takip ederek çıkacağımız bir soru. Öyle bir soru kalıbı. Fizik madde ve enerji açılarının ilişkini inceler, doğru. Nükleer fizik çekirdek reaksiyonları inceler, doğru. Fizik ve biyolojinin ortak alanına biyofizik denir, doğru. Şu açıdan da bakabiliriz. Bir hatayla nasıl çıkılır? Bakın. Bir hata yaptım, şuraya geldim. Böyle sorular da var. Buradan ne yaptım? dörde gittim. Bak dört de olabilir. Veya şöyle gidelim. Doğruyu yaptım bir tane. Yanlışı yaptım. üç. üçe de gidebilirsin. Hatta bunu doğru doğru dedim. Buraya gelip de yanlışı deyip iki de diyebilirsin. Öyle bir soru kalıbı çıkarsa arkadaşlar böyle yapacaksınız. Şuna baktık. Kaç numaralı büyüklük yanlış yazılmıştır? Allah Allah. Bakalım. Şimdi temel büyüklük, kütle, zaman, hacim. Şu sanki soru işareti. Türetilmiş büyüklük, öz kütle ve ivme. Bunlar tamam arkadaşlar. Kütle ve zaman. O kısa muz diye niteledikleri yer var ya. O değil. Yani şu direkt zaten metreküp cinsinden. O zaman ne diyeceksiniz? Temel büyüklük yanlış. Temel büyüklük içerisinde hacim yanlış yazılmıştır. Yani üç numaralı yanlış yazılmıştır diyeceksiniz. Devam edelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Verilen büyüklükler temel ve türetilmiş büyüklükler olarak doğru sınıflandırılmıştır. Hangisinde diyor? Zaman dediğimiz arkadaşlar temel. Kuvvet dediğimiz yani M çarpı A'dan bilin. M çarpı A yani bu ne yapılmış? Türetilmiş büyüklüktür. Hacim nedir arkadaşlar? Bu da türetilmiş büyüklüktür. Yani burada metreküp diyorsunuz ya, metreyi ne yapmış? Türetmiş arkadaşlar. Ne yapıyor? Adana seçeneği yapıyor. Tam burada söyleyebilirsiniz. Mesela şuradaki sorumuz.
Ne diyor? Isı temel büyüklüktür. Hayır arkadaşlar. Orada I diye karıştırmayın. I ışık şiddetidir. Hacim türetilmiş büyüklüktür. Deminki soruda da söyledik. Işık şiddeti türetilmiş demiş arkadaşlar. Işık şiddeti temel büyüklüktür. Daha demin söyledim. Bu da gitti. Hangisi yanlıştır? Dikkat edin. Yalnız iki de var. bir ve üç de var. Ne diyorum? bir ve üç yanlış. iki doğru. Bu şekilde gelmiş oldu. Sorularımızı arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk. İlerleyen günlerde fizik bilimine geçtikten sonra madde özelliklerini paylaşacağım. Oradan soru çözümlerini paylaşacağım. Tek tek bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı ve lütfen beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayalım arkadaşlar.